Adeta kelebek gibi uçuyordum. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Evet Buse'cim, neden gülüyorsun? Bak, bak kelebek gibi değil miyim?
Ah, neden?
Nasılsınız? Keyifler nasıl canlarım? Biz yine bugün sizler için harika bir şey açacağız. Karanlıkta parlayan neon bebeklerimizin petsini açacağız. Heyecan dorukta. Ama hemen size bir dikkat sorusu. Şöyle bir sahneme bakın. Burada birisi eksik. Groovy Babe nerede arkadaşlar?
Oh!
Satıldı. Bir arkadaşımız onu aldı ve o birkaç saat içinde onun eline ulaşmış olacak.
Ne?
Acaba ne hissedecek çok merak ediyorum.
Arkadaşlar. Acaba Spizzer ve Dazzle hanginize gidecek? Dobişko Oyuncak nokta com'dan satın alabilirsiniz.
Ben bunun bir tanesini açmak istiyorum Buse.
Ama bunlar arkadaşlarımızın.
Arkadaşlarımıza göstermek istiyorum.
Bunlar arkadaşlarımızın.
Arkadaşlarımızın daha çok var. Onların deposu var Buse'cim. Ama depodan indirmeye üşendiğimiz için Groovy Baby o yüzden burada yok.
Doğru, o zaman bir tanesini açabiliriz.
Groovy Baby mi açayım diyorsunuz? Aa, bak arkadaşlarınız Groovy Baby aç diyorlar. Tamam, o zaman Groovy Baby açarız. Ama başka öneriniz varsa ikisi arasında onu da yazmış olun. Hangisini açalım siz karar verin canlarım. Neden bağırıyorsun Gül abla dediğiniz duyar gibiyim. Heyecanımdan arkadaşlar. Drip drop drip drop drip drop drip drop drip drop bebeğimin güzelliğini görmeyenler görsün. Birazdan ışıkları kapatacağız. Petsy ile beraber Drip Drop'u tekrar göreceğiz. Bana bakar mısın? Çok alıştım. Bu benim adeta el fenerim. Hadi hemen başlıyoruz.
Anneciğim, geçen gün hatırlıyorsan ben buradan bir şey seçmeni istemiştim. Sen buradan seçmiştin ve bize Drip Drop çıkmıştı. O yüzden ben seçimi sana bırakıyorum.
Bana mı?
Evet.
O zaman ortadakini alayım da zengin olayım.
Kapat gözünü.
Aa, bu nedir yahu?
Aa, hangisinin içinde altın top var hissediyorsun?
Bu taraf böyle. Altın top bunun içinde hissediyorum.
O zaman açın başlasın.
Hadi bakalım açalım, açalım da bakalım. Bizi yeni seride nasıl bir pet bekliyor? Buse'cim ilk defa pet açarken bu kadar heyecanlıyım. Hadi o zaman oynayalım, oynayalım da çocuk kalalım. Vay canına.
<gasps> Ne?
Wow! En özeli bulduk yine Buse'cim, iddia ediyorum. Çünkü burada bir kupa var.
Anne.
Altın kupayı kazandık ve ışığımız hiç sönmesin.
Ya. Bence kesinlikle özel.
Best in Glow, en güzel ışıltı sensin. Evet, sizlersiniz canlarım. Böyle doğru mu yorumladım? Hadi sizler bana bu mesajı yorumlamış olun. Şimdi ikinci katmanı açmak için fermuarı açıyorum.
Dırırırım, dırırım. Çok heyecanlıyım, kamerayı elime aldım. Hadi bakalım.
Dev bir top. Hair Vibes'lardan sonra en büyük top. Bakın onun topu. Talihsiz bir kaza arkadaşlar. Benim hangi işim kolay gördüğünüz gibi. Yeniden alıyoruz bu bölümü. Bakın bebekten bile daha büyük topu. Demek ki bebeklerden daha özel bir özelliği var. Fark edenler. <gasps> Kapsülün yarısı hologram. Ve aç.
<gasps> Ne?
Wow.
Ne? Wow!
Poşet içinden falan çıkmıyormuş.
Bu ne ya?
Ama ben tabii ki önce şöyle hediye paketimi açarım. Arı vız vız vız. Poşetlerimi şöyle bir ayırırım.
Bu kadar çok poşet olması. Koleksiyoncu broşürü.
İşte burada. Hadi bakalım. Ya ben ne gördüm?
Ne? Ne gördün?
Ama o değil galiba. Baksanıza şuna.
Oo, Prom Bunny çok tatlısın.
Prenses.
E, bizimki şu an yok burada. Demek ki bunları Çıkarttıktan sonra ortaya çıkıyor asıl bebek.
Demek ki Hiçbiri o değil.
Yani zaten böyle bir şey olur mu? Direkt göstermezler ki bize.
Evet. Sürpriz olmaz ki o zaman, bakalım.
Evet. Ay sence hangisi?
Çok heyecanlıyım. Bunu çok istiyorum.
Hangisini istiyorsun? Ben hepsini, hepsini çok istiyorum.
Neon. Baykuş.
Purple mı? Purple Queen'in baykuşu.
Hadi kalbi bulalım. Kalp metal kiti de var.
Bu kadar. Bir de Rare var.
Bu kadar.
Rare'ler de burada Glitter serisinde.
Ya en özeli bu muymuş Allah aşkına?
Evet.
Nesi varmış çok merak ettim. Bana kalsa onun asla çıkmamasını falan isterdim yani.
Serideki üç tane renk değiştiren bebekten bir tanesi.
Renk değiştiren mi?
Sadece üç tanesi renk değiştiriyor.
Anladım. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle şöyle birer birer sürpriz poşetlerimizi açalım. Açalım da bakalım.
Bak anne.
Bu bir şaka mıdır? Bu bir şaka mı?
Bu bir toka.
Hadi bakalım, şimşekli bir karakter. Tahmin edin.
Ben ettim.
Ben edemedim.
Ben ettim.
Şimşek deyince aklıma benim at falan gelir.
Tokamızı kur.
Nasıl kuracağım tokamızı? Tokamı tabii ki uygulamalı olarak kuracağım.
<gasps> Çok yakıştı.
Şimdi sırada ikinci poşetim var. Wow!
Wow. Yoksa glitter bebek mi? Ya, ne?
Sakın bakamazsın.
Ne?
Bakın ağzımı kapatamıyorum.
Gerçekten. Özel bebeği bulmuş olabilir miyiz?
Bulduk galiba.
Ve
Vay canına. Bunun en son bir... Hatırlar mısın, piyano baby bulmadık mı? Arkasında kanat yok muydu?
anne. Arkadaşlar sizce hangisi? Aa, yaşasın. Zıplıyorum şu anda.
Sürprizi bozma.
Arkadaşlar glitter serisinden bebek bulduk.
Dördüncü sürpriz poşetimin içinden <gasps> bir toka da.
Oo.
Vay canına.
Anne. <laughs> Allah'ım şu anki bu
Almak istiyorum. Çok şanslıyım. Hemen bunu şöyle.
anne istesek çıkmaz.
İstiyoruz işte, çıktı.
İstesek çıkmaz. İstiyoruz çıktı.
Slime kraliçeli tacımı takmış bulunmaktayım arkadaşlar.
Pek.
Bana getiren bu petimiz oldu. Ne peki ya? Ben bir slime kraliçesiyim. Bilmiyorsan öğren yani. Arkadaşlarımız anlasınlar sana.
Do o.
Gel. Wow, evet.
O.
Bunun bir kedi olduğunu herhalde anlamışızdır. Bir lol tarağını ilk kez bu kadar güzel görüyorum.
Ben de gerçekten çok tarz, çok güzel. Hadi bebeği açacağım şimdi, göreceksin ama çabuk ol.
Bekle bekle bir şey göstereceğim de. Bir lol biberonunu bu kadar güzel görmüştük. Evet. Ama bir lol tarağını bu kadar güzel hiç görmemiştim. Devam edelim. Evet, bu bir biberon.
Vay canına, çok güzel mavi simli bir biberon.
Şeffaf. Bakın bu aslında bir teneke kutuymuş. Tutma yeri de yapmışlar. Şeffaf bir biberon olmuş. Ya çok güzel bir seriymiş bu. Bayıldım bu Light serisine. Arkadaşlar hayran kaldım.
İki tane Light serisi açtık. İkide iki altın bebeği bulduk.
O M G'leri düşünemiyorum. O M G'ler de bizi efsane güzel şeyler bekliyor. Şimdi pimimi çıkartıyorum ve ışığımı çalıştırıyorum. Benim iki tane ışığım oldu. Evet, şimdi sırada bebeğim nerede?
Ne? Nerede düşürdüğün yere demek ki. Demek ki yere düşürdün.
Açmadığım poşetlerden de aldın mı?
Hayır şu şunun altına bakar mısın? Evet yere düşürdün galiba.
Açmadım.
Aa buradaymış.
Ya çok kötü bir espriydi bu Buse'cim. Hadi.
Evet. Bebek.
Açalım.
Bebek.
Açalım da bakalım.
Vay canına.
Glitteri çok. Gel buraya.
Sen nesin böyle ya? Nesin böyle?
Hayır, şu an yüzünde maske var ve dışında da e, saçlar var. Bunları sökeceğiz ve bebeğimizi açığa çıkaracağız.
Bak. Işığı kapatır mısın ama? Daha tüylerinin yolunmamış haliyle bile bakın size ne göstereceğim.
Wow!
Bu seriye aşık olmamak. Bu ışıltılar pırıltılar. Bu da saçın üstündeki ışıltılar, yıldızlar.
Evet, görüyorum anneciğim. Çok güzel.
Sadece gören ben miyim?
Hayır, hepimiz görüyoruz.
Saçlar, saçlar da ışıltılı pırıltılı.
Vay canına. Saçlar neon mu yoksa?
<gasps> Birazdan ışığı açınca göreceğiz. Bu kadar parlak değildi.
Evet. Saçların turuncu kısmı neon. Mor kısmı da neon. Suratındaki maske, maske de neon.
Drip Drop'u her gece yatmadan önce ışıkları kapattıktan sonra incelemeden yapamıyoruz. O aramıza geldiği günden beri hayatımıza, yani gecelerimize ışık geldi arkadaşlarım. Şimdi ikinci ışığımız da işte bu oldu. Yaşasın. Bu petse bayıldım.
O zaman hazır mısın?
Işıklar açılsın mı?
Açılsın.
Şöyle bir aksesuarlarımızı kenara alalım. Tüylü bebeğimizi incelemeye devam edelim. Onun jölelenmiş bir kahkülü var ve o bir tarçın renginde. Sakalları mı desem, alt tüyleri mi desem, biraz önce gördük ya neon neon parlayan nar çiçeği renginde. Hadi gelin önce yanağındaki sakalı çıkartalım.
Ben onun kedi olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Bana baykuş gibi geldi şundan dolayı ama değilmiş. Bu onun kuyruğuymuş. Kahkül ve kuyruğu jöleli. Diğer yanağını da çıkartalım. Ha, sakallarını da çıkardım senin. Şimdi arkanı çıkartalım. Tüylerini çıkarttıktan sonraki renk değişimini merak edenler orada mı? Sesimi çıkarmıyorum ki huysuzluk edip de elimi böyle tırmalamasın.
Tırmalamaz çünkü o bir kedi değil.
Kedi Buse'cim.
Söylüyorum, dayanamayacağım.
Kedi.
O bir pony.
Ne?
Evet.
At mı?
Evet.
Ya çok mutluyum.
İsmi de Pony Dancer arkadaşlar. Pony Dancer. Woohoo!
Ya de dıgıdık de dıgıdık mı yapacağız seninle? Çık bakalım. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar tüylerinin bile renk değiştirir oluşu efsane bir seri. Efsane, bence vermiş olduğumuz parayı kat kat hak ediyor.
Ve işte bu L L Surprise Lights Pet w w w nokta dobişko oyuncak nokta com'da satışta.
Şimdi bir de i butonu ekleyeceğiz. Drip Drop mu, Pony Dancer mı? Sizler en çok hangisini beğendiyseniz birazdan görüp karar vereceksiniz ve i butonunda oylarınızı kullanacaksınız. Evet, ben bu saçın da düş- çıktığını düşünüyordum ama çıkmıyor ve bu tarz ona çok yakışmış zaten. Atların böyle kahkül olmaz mı zaten?
O zaman şimdi biz bu bebeğimizin bir suratını görebilir miyiz?
Görmeden önce şu tokaları bir deneyebilir miyiz? İşte böyle şirin bir poniyim ben. Bu saçımı sana ne demiştim? Şimşek görünce aklıma at gelir demiştim ve doğru bilmişim. Şimdi bize müsaade etsin şu kahküllerin ve senin o şirin mi şirin güzel suratını görelim.
<gasps> Vay canına, o gözler ne?
Vay Buse'cim, hatırladın mı bebeklerimizi?
Hatırlamakla kalmadım, getirdim bile.
Purple, Purple Queen.
Arkadaşlar. Ve Rock Queen. Arkadaşlar bakın, The Glitter serisinde iki kardeşi koymuşlar. Bu iki kardeş bize devasa LOL altın sürprizden çıkmıştı. İşte o da tam olarak burada.
O da tam olarak burada. Bunun içinden çıkmıştı. Yani bu çok eski serilere ait. Birinci seri çıktığı zaman bu dev top karşımıza çıkmıştı ve şok etmişti bizi. Ama ben iddia ediyorum ki Pony Dancer, Piano King'in evcil hayvanı. Bakın onları böyle eşleştirdim.
Değil.
Asla ve asla kabul etmiyorum. Bunun yorumunu arkadaşlarıma bırakıyorum. Saç renk tonları, ışıltıları, pırıltıları, bakın ayakkabıların tonlarına bakın. Pony'nin ayakkabısı, piyanonun da kostümü. Birebir tutuyor arkadaşlar. Bir D N A testi istiyorum.
Bir hayvan bir insan bir kere D N A testi uyuşmaz.
<laughs> Evet, özellik testi için hazırsanız başlıyoruz. Oo, sen de kimsin yahu?
Ay Piano King, senin ışık özelliğin yok ki.
Sanki var gibiydi.
Pony Dancer neredesin?
Vay canına da vay canına. Önce saçlardaki sihiri görelim. Sonra kafasına, ensesine, melek kanatlarına, kuyruğuna ve bacaklarına. Bir bacağında nota var. Ön bacağında da bir nota var. Alt gövdesine bakalım. Burada bir şey yok. Ve şimdi suratını inceleyelim. Suratındaki gözlüğü görenler.
Wow, gözlük mü? Nerede göremiyoruz?
Tek bir gözlük, evet şurada var, öbür tarafında yok gibi. Nota var, gözünde gözlük ve bebeğimizin özelliğini karanlıkta inceledik. Gece olup yatağıma girdiğim zaman artık iki tane beni aydınlatacak. Onlarla birlikte hikayeler, masallar üretip kendi kendime anlatıp uykuya dalacağım.
Ve artık veda zamanı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En çok hangisini beğendiğiniz i butonunda oylarınızı kullanıp karar verin. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Birer like'ınızı da alırım arkadaşlarım.